Geleneksel Türk Mutfağı'na tekrar hoş geldiniz sevgili yemek severler. Bugünkü tarifimiz beze tarifi. Öncelikli olarak hazırlamış olduğum malzemeleri söyleyeyim. 1/4 çay kaşığı kadar tuzumuz var. 4 tane yumurtamızın akı var. 4 çay bardağı da pudra şekerimiz var. Şimdi kabımızın kuru ve temiz olması gerekiyor. Yumurtamızın aklarında hiçbir şekilde su değmemiş olması gerekiyor. Şimdi ben bunları kabımın içerisine aktarıyorum. Ve içerisine 1/4 çay kaşığı tuzumu da ilave ediyorum. Ben bunu önce mikserden geçiriyorum. Birazcık beyazlamasını sağlayacağım. Sonra yavaş yavaş pudra şekerini de ilave ediyorum. Ve beyaz bir hal, köpük bir hal ve katı bir hal alana kadar mikserde çırpmaya başlayacağım. Bütün hepsini ilave ettim. Şekerlerimi, pudra şekerimi. Şimdi ben bunu bu halde aldım ve katı, akışkan olmayan bir hal alana kadar mikserde çırpmaya devam ediyorum. Yaklaşık 2 dakika oldu. Devam ediyorum. Zaten çırpmaya devam ettikçe köpük köpük bir hal almaya başlayacak. Katılaşacak. Biraz daha katılaştı. 2 dakika oldu. Devam ediyorum çırpmaya. Şu anda 5. dakikada gördüğünüz gibi iyice beyazladı ama daha katılaşmadı, sertleşmedi. Devam ediyorum mikserle çırpmaya. Evet, bezelerimizi gördüğünüz gibi sert bir kıvamda. Şimdi bunu da sıkayım ben buraya. Toplamda 40 adet çıkacak. Ben ilk tepsiyi yapıyorum. Şimdi ben bunu 100 derece sıcaklıkta fansız bir halde yaklaşık 90 dakika boyunca hiç açmadan kapağını pişirme işlemini yapacağım.
Bu benim ilk tepsim. Toplamda yaklaşık 60 tane falan, 40-60 arasında bir şey çıkacağından dolayı en fazla 3 tepsi çıkar. Evet, artık hazırdır. Şimdi ben bunu fırına veriyorum. Sonrasında da 90 dakika sonrasında da görüşürüz. Bezelerimiz artık hazır. Sunum tabağımıza aldık. Kanalıma abone olmayı ve yandaki bildirimleri açık bırakmayı unutmayın. Hepinize afiyet olsun.